Dünyada yaşam şartlarının en zor olduğu kıta Afrika. Hayallerden ibaret bir yaşam. İklim şartlarının insanları zorladığı kıta Afrika. Erken müdahale edilmezse körlüğe sebep olan katarakt bunlardan sadece bir tanesi. Işığa kavuşmak onlar için hayal. Bu hayalleri hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Bir Dünya İyilik Derneği olarak bu hayaller peşinde kardeşlerimize ışık ol sloganıyla katarakt ameliyatlarına başlıyoruz.